Bugün sebze çorbası yapıyoruz. Gerekli malzemelerimiz tencere, ocak, pırasa, soğan ve kereviz. So- sonra da su, ke ilikli kemik suyu, parla. Bu ne?
Havuç.
Bu ne?
Patates.
Bunlar gerekli malzemelerimiz. Parla, gel birlikte dökeceğiz. Sonra da ilik su ve ilikli kemik suyumuzu döküyoruz. Parlacığım bunları ben dökeceğim.
Bunları da ben ne?
Parla, parla.
Havuç.
Parla bırak onu. Ve sonra ocağımızı açıp karıştıracağız. Kardeşim karıştırmaya başladı.
Parla oluyor mu çorba?
Evet.
Kardeşim yavaş karıştırır mısın? Şimdi çorbamız pişti. Annem blenderdan geçirdi ve şimdi tuzumuz ve zerdeçalımızı ekleyeceğiz.
Ben tutumu.
Şöyle şimdi böyle sıcak olduğunu biliyorum.
Ben evet çıkacağım. Taşı burada vardı.
Ve şimdi de karıştırıyoruz. Borcumuz karıştı.
Kaçtı, kaçtı.
Dinlendikten sonra da iç, içebiliriz.
Orange.
Oven çorba.
Yanıyor.
Sıcak.
Babası.